Herkese merhabalar. Bugün sizlere süt tozlarından bahsedeceğim. Kediler için Mycat Nova, köpekler için Mydog Nova olarak temin edebilirsiniz. Süt tozunu annesiz kalan yavrularda veya annenin sütünün yetersiz olduğu durumlarda yavru kedi köpeklerde kullanabilirsiniz. Kesinlikle inek sütü vermeyin. Bu yavruların bağırsak florasını bozarak sağlığını etkiler. Elimde görmüş olduğunuz biberon yardımıyla süt tozu kaynatılıp ılıtılmış su ile karıştırılarak kullanılır. Ayrıca süt tozlarını hamile ve anne kedi köpeklerde takviye edici olarak da kullanabilirsiniz. Şimdi hazırlanışından bahsedeyim. Biberonu açtıktan sonra 200 milim suya 30 gram ölçüsünde kullanmanızı tavsiye ederiz. Süt tozunu ekledikten sonra şimdi suyumuzu da ekliyoruz. Suyumuzu da ekledikten sonra biberonun ağzını kapatıp çalkalıyoruz ve sütümüzü hazır hale getiriyoruz. Birazdan bunu da yavru kedimize vereceğiz. 30-35 gün boyunca sadece süt kullanıp sonrasında yaş mamaya yavaş yavaş geçiş yapabilirsiniz.